Anahtardan düğmeye bas, ekrana bir şey. Anahtarı etkinleştir.
333.
Ne diyorsun?
Blade.
Blade 350.
Sen bu sektörde varsın ya.
Abi her camiaya imzamızı atmış adamız ya. Şöyle bakabilirsin bize. Varız yani, anladın mı? Bazı kevgirler gibi değiliz.
Bu ses nedir acaba?
Bu ıslık kardeşim benim. Çin'de böyle haberleşiyorlar.
Biraz tanıtır mısın motoru?
Made in Çin ama neyini anlatacağız ki?
<laughs> Ben buralara cırt atarım.
Gidiyor bile ha. Gidiyor.
Sen bana tanıt.
Abi
300.
33. 3 tane 3 yan yana gelince 333 oluyor.
Abi kaçlı bu? 150 mi?
333.
Ya benim CG ile kapışalım seninle.
CG yer. Volkan'ım ne yapıyor? Bunun tadını alan Japonlardan vazgeçer.
Tamam.
Dünya devi Çin'dir kardeşim. Bir kere tadını al. Bunu kesersin büyük bir ihtimal. Ben biliyorum seni. Ama olsun. Bu da kayda girsin.
Kolay konu.
170 kilo kanki, ağırdır. Aynen.
Tamam.
X-Max'ten ağır.
Espinarar kadar ağırlığı var.
SPNR'lar kadar. Aradaki fark o.
<laughs> Yani sen böyle konuşacaksın, hepsini kesin.
Bizden motovlogçu vlogçu olmaz ya.
<laughs> Oğlum sen hep etek altı konuşuyorsun. Biraz sakin konuş.
Kanki
YouTube.
hayır, birçok nesil bu.
<laughs> Oğlum böyle konuşma.
At bunu.
Tamam.
Beni de etiketle bak. Neler gelecek bize seyret. YouTube para gönderir bize ya.
Adını bilerek söylemiyorum, yakalamasınlar. <laughs>
Yok gerek.
Senin herhangi bir markan var mı?
Kanki yalnız bu motorda esrar taşınmıyor. Haberin olsun.
Arkadaşım sahibi. Bir test sürüşüne çıkacağız. Bir bakacağız. 333 cc. Beygiri paylaşır mısın?
29,5
29.5 beygir.
33 Newtonmetre'de tork.
Tamam. Onun bakacağız performansına. Çekişi nasıl? Gidişi nasıl? Frenlemesi nasıl? Süspansiyonu nasıl? Bir bakacağız. X-Max'e kıyaslanır mı, kıyaslanmaz mı?
Mümkün değil. Bir tane
Arkadaşım bir yorum yaptı. Mümkün değil dedi. Mümkün olup olmadığını birazdan bakacağız. Göreceğiz.
bunu X-Max'le kıyaslaman için biraz demode olacak ama Bülent Ersoy'dan arkadaş 1000 liraya atayım sana.
Yalnız neyse, ismini söylemeyeceğim. Daha fazla böyle konuşursam <laughs> video falan çık.
Takipçi sayın.
Ben çıkıyorum. Bakalım.
Evet. RKS 333 cc 29,5 beygir dedi arkadaşım. Bakıyoruz. Oo. Tepkime iyi. Evet, gayet iyi. 2023 model, sanırsam 2 hafta önce satın aldı. Yağmurdan dolayı teslim alamadı. RKS. Evet. Yani sanki X-Max'e göre daha mı diz desteği dar, onu bilemedim. Şöyle bir gazlamasına bakalım. Evet. Başarılı gibi buluyorum. Evet. Yani güzel. Evet. Evet. Bunun için yakıtı da çok iyi diyorlar ama X-Max'e göre daha tasarruflu diyorlar. Şöyle bir gidelim. Tamam. Yani şu ani gaz tepkimesi X-Max'ten daha iyi olarak görüyorum şu anda. Dönüş manevraları iyi. Evet, 0-100'ü deniyoruz. Ufak bir arkadan kayma oldu. Evet. 95, 90, 95. Evet. 120. Yani 135 olabilme imkanı çok çok fazla diye düşünüyorum. Evet. Şöyle arkaya. Ön camımız ayarlanabilir değil. Sabit. Şöyle yeşil yandı. Kalkalım. Evet, şöyle downpipe var ekranda. Bunu görüyoruz.
Çok detaylı çekemeyeceğim. Çünkü vaktim yok. Frenlemesine bakalım. Evet. Gayet başarılı. Benzin göstergesi. Sıcaklık göstergesi. Hemen. Dış sıcaklığımız, derecemiz. Güzel. İşte kaldırma desteği var mı?
Nasıl yani?
Ayak kaldırma desteği. Mesela BMW XR'da var. Hani GS'lerde var. Bastığın zaman bir yorum yapma. Var mı yok mu?
Bu BMW değil çünkü.
<laughs> Yani gerçekten harika. Ben yolda yorumlarımı yaptım. Yapacak bir şey yok. Karar merceği piyasanın.
Piyasa bu motorun hakkını verecek.
Fiyatıyla alakalı da bir paylaşım yapacağım.
195 bin liraydı. Şimdi 220 bin lira oldu.
Tamam.
Liste fiyatı. Ama net olarak söyleyeyim, şu güçte, şu cc'de, şu genişlikte motorun piyasa değeri 300 binin altı olmaması lazım.
Bu bilgi.
300 olacak ki biz de ekmek yiyeceğiz. Anladın mı?
Ben kapatıyorum.